Alo. Alo. Amına kodumun götleri neredesiniz?
User was moved to your channel.
Orospular neredesiniz orospular?
Selamünaleyküm. Ya, amcıkları yan partilerde oynuyorlar. Ben gideyim biraz shell basmaya çalışayım. Kolluğumla donluğum kaldı.
Sen klanı mı değiştirdin?
Ya ben orası gibi takılıyorum. Ya bizimkiler anlamadım ki oynayacak mı oynamayacak mı? Bu sabah, diyorlar bu sabah sabahlayacağız bahçede, fırlayacağız çerler bakalım. Ne kadar fırlayacaklar. Ben fullledim, bana yeter bu kadar.
Alo.
Mami ne yapıyor?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Dişim var ya amcık gibi şişti kanka.
Belli zaten.
Suratımın yarısı şiş birader. Karı öyle bir şey yaptı ki. Sıktı ki. Böyle şişirdi amına koyayım. 45 bin lira istiyor. Cuma günü gideceğim işte. Vay. Bizimkiler nerede? Ha?
İbo seri bir parti kurman lazım.
Duracağım. Ver Release Box ne kanka?
Yeni kutu geldi.
Hadi.
Partideyim ben kuzeylerin de. Geldin de söyleyeceğim.
Eli Kuatip. Dur şunu da çağırayım.